Ve İstiklal Marşı'nın okunması, Şanlıurfa'ya Şanlı unvanı verilmesiyle ilgili kanun ve Şanlıurfa Valiliği çelengi arz ederim. Bütün Anadolu düşmanlara karşı koyabilmenin ulvi güven ve sevincini biraz da bu mücadele ve zaferi gördükten sonra ruhlarında alev alev duymuşlar ve coşmuşlardır. Büyük Atatürk Nutkunda şöyle söylüyor: Maraş'ta, Antep'te ve Urfa'da ciddi savaş ve çarpışmalar oldu. Sonunda işgal kuvvetleri buralardan çekilmek zorunda kaldılar. Bu başarıların kazanılmasında başlıca amil olan Kılıç Ali ve Ali Saip Beylerin adlarını anmayı vazife sayarım. Urfalı'nın şanlı ünvanı ile taltif edilmesini şimdiye kadar gecikmiş bir hakkın yerine getirilişi olarak alkışlayacaksınız. Bir Urfalı olarak bu hususu Yüce Meclis'e intikal ettirmeye karar vermiş bulunmaktayım. Takdir Yüce Meclis'indir. Ayrıca kendisine izafesi istenilen sıfat, devlet hazinesine herhangi mali bir külfet de yüklememektedir. Osman Doğan, Urfa Milletvekili.